Şu beş şeyi yapmadan yatma. bir. Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan. iki. dört bin dirhem sadaka vermeden. üç. Kabe'yi ziyaret etmeden. dört. Cennette yerini hazırlamadan. beş. Küs olduğun biriyle helalleşmeden yatma. Hazreti Ali Efendimiz şaşırdı ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu nasıl mümkün olabilir? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, üç kere İhlas Suresi okursan Kur'an-ı Kerim'in hepsine eşittir. Dört kere Fatiha Suresi dört bin dirheme eşittir. On kere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehul hamdu ve hu ala kulli şeyin kadir dersen bu da Kabe'yi ziyarete eşittir. On kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dersen cennette yerine hazırlamana vesiledir. On kere Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh dersen dargın ve husumetli olduğun insanlarla barışmış derecesinde ecre vesile olursun. Rabbim bizleri öğrendikleriyle amel eden kullarından eylesin. Amin, amin.